Merhabalar, ben Mustafa Balbay. Sizlerle on bir Ocak iki bin yirmi iki Salı günü Cumhuriyet Gazetesi'nde yayımlanan köşe yazımı paylaşmak istiyorum. Korkuttuğun kadar korkuyorsun da. Millete saldığın iki şey var. Vergi salmak, korku salmak. Verebileceğim başka bir şey kalmadı. Sadece bunları verebiliyorsun. Aslında geldiğin nokta Türkiye'yi I M F kapısına götürmekten daha beter bir hale getirdi. Ekonominin I M F'ye teslim edildiği dönemlerde yapılan iki şey vardı. Bir, bütün fedakarlığı zam, vergi ve benzer yollarla milletin üstüne yıkmak. İki, bunu yaparken de kamu harcamalarını kısıp seçim ekonomisi uygulamasını engellemek. Şimdi birinciyi uyguluyorsun. I M F gelse bundan daha yüksek zam, bundan daha şu, düşük maaş dayatamazdım. Bunun yanında ihale zenginlerinden bina, e, makam aracı kiralamaya kadar pek çok kara deliğe de izin vermezdim. Sözün özü, I M F'nin araçlarıyla milleti cendereye alıp iktidar gücüyle susturuyorsun. Yaptığın millete I M F'cilikten başka bir şey değil. İnsanları susturmak için kullandığın başlıca yöntem olarak seçtiğin korkutma her tarafı açık elektrik teli gibi bir şey. Kabul et. Sen de korktuğun kadar korkuyorsun. Belki tam tersi. Korktuğun için korkutuyorsun. Yarattığın kutuplaşma, hatta düşmanlaştırma dilinde geri dönecek noktayı aştın. Bereket, toplum bir arada yaşama kültürünü senin yerleştirmeye çalıştığın fay hatlarından daha güçlü tutuyor. Senden olmayan herkese terörist diye, diye bu kavramı da pelteleştirdin. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde davul zurnayla ilanen terör, terörle iltisaklı terör örgütü aparatı aramaya hazırlanıyorsun. Nasıl olacak? İçişleri Bakanlığı müfettişleri ellerinde çanta İstanbul'a terör operasyonuna mı çıkacak? Diyelim ki bir çalışanın dayısının oğlu terör örgütüyle ilgili bir soruşturma geçirmiş. O kişiyi terörle iltisaklı ilan edip Ekrem İmamoğlu hakkında da terörle iltisaklı kişiyi işe alıp İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin teröristlerle doldurma suçundan mı işlem yapacaksın? Buna terör örgütü bile güler. Belki de terör örgütü elebaşları dikkatle bu operasyonları izliyordur. Dur bakalım nerelerde örgütlüyüz? Hatta şöyle düşünseler bile yeridir. Belediyeleri yönetiyoruz. İktidarı titretiyoruz. İş alımlarında belediyeci oluyoruz. Biz neymişiz be? Bütün bunlar senin şu korkularını bastırmaya yetmez. Geçen Ağustos'ta her şey yıl sonuna, yıl sonunda iyi olacak dedin. Tersi oldun. Şimdi yaz aylarında iyileşecek diyorsun.
Ya daha kötüye giderse? Elde satacak bir şey kalmadı. Artık arazi satmaya başladın. Ya hazine tümüyle boşalırsa? Milleti sokağa çıkmam, tepki göstermem, sesini çıkarma diye diye bugünlere kadar geldin. Ya kaybedecek bir şey kalmaz da öfkesi yükselirse milletin? Başlıca gücün tamam biz bozduk ama yine biz yaparız. Benden başka seçenek mi var demekti. Ya muhalefet, muhalefet etmenin ötesine geçer de emaneti bize verin diye bastırırsa? Haklısın. Bunlar içi boş korkular değil. İşte korktuğun için de korkutmaya girişiyorsun. Bütün bunları yaparken bir yandan da milletimizi kucaklıyoruz söylemiyle, söylemini ihmal etmiyorsun. Son haftalarda dediklerine bir bak. Anırsalar da anırmasalar da doğru yoldayız. Birilerini havlatıyor, kendisi arkadan izliyor. Bu sözleri biz sütünü alıp e, almamakta tereddüt ediyoruz. Sen söylemekte tereddüt etmiyorsun. Milletin içindeki gönül köprülerini yıktıktan sonra Çanakkale Boğazı'nı üç köprü yapsan ne olur, on köprü yapsan ne olur? Vicdanın örümcek ağı bağladıktan sonra memleketi demir ağlarla örsen ne olur, örmesen ne olur? Millet ucuz ekmek için sokakta kuyruğa girdikten sonra sokağa çıkan terörist ilan etsen ne olur, etmesen ne olur? Canından bezen seçmen değiştirme kararını verip artık bu sefer dedikten sonra gitmem desen ne olur, demesen ne olur? Anladık, her şey daha kötüye gidecek diye çok korkuyorsun ama korkma, millet var.